Oha, mekana bak lan. Oğlum ne acayip bir otel odası burası ya. Ya Bahattin abi sen ne yaptın abi?
Rahat ol oğlum. Mekan bizim.
Ha. Abi şimdi bu odanın adı Kral Dairesi ya. Hani böyle hep Arap kralları falan kaldığı için mi öyle?
Oğlum yükseğe çıktık diye sende oksijen mi azaldı Mesut? Oğlum çok kral mekan ya, o yüzden kral dairesi.
Ha.
Abi senin de nasıl tanıdıkların varmış ha. Nasıl çözdün burayı?
Ee oğlum, alem bana, ben de sana. Bizim var ya, zevke sefaya düşkünlüğümüz meşhurdur. Since doğduğum gün.
Bravo. Şş, delikanlı. Bizim istediğimiz en büyük mutluluk senin o eşek gözlerindeki bir küçük kutluluk. Küçüğüm.
<laughs> Oğlum Hüseyin, bu abi harikaymış lan. Nereden tanıştınız?
Vallahi Bahattin abi...
Onun, onun gözlerindeki ne senin mutluluğun? Yeter.
Pardon abi.
Onun gö... Öyle oturma. Senin...
Gözlerindeki mutluluk benim için bir küçük kutlama gibi.
Ha? Burcu bu tipe çok güzel oldu. Nasıl, kendini nasıl hissediyorsun?
Adam gibi adam.
Bacağın ne öyle?
Onu bir önceki skeçten unut.
Ya.
Şimdi onun açığını daha bir erkek olarak kapatman lazım. İyice dayı ol yani. Sesi mesi de değişti. Tamam mı?
Ya iyice soğutacağım beni sen de ha.
Neden? Bahattin abiden mi soğuyacaksın?
Yok, gerçeğinden soğuyacağım.
Gerçi ya şu anda soğumadım bak. <laughs> Bak mesela hiç kız gibi duruyor mu?
Bakayım. İnsan gibi de durmuyor adam. Hani bu halinle diyorum ya.
Evet. Bir yerden alıverin.
Oğlum Hüseyin, sen nereden tanıştın bu adamla ya? Süpermiş vallahi.
Ne oldu?
Korna taklidi yapmaya başladı bu. Bü diye.
Yok o herhalde boğazını temizliyor değil mi?
Muhtemelen.
Ama yedir, tipe yedir.
Tamam.
O delikanlılığa yedir onu.
Oğlum Hüseyin, sen bu Bahattin abiyle nerede tanıştın lan? Herif süper.
Vallahi ben de bugün tanıştım Bahattin abiyle. Meğer benim uzaktan akrabammış. <laughs>
Yok, Burcu çok iyi yaşatıyorsun. O alış, Hüseyin de alışacak tabii. Seni böyle görmeye alışık değil, siniri bozuldu.
Hayır, adam gaz yaptı, onu temizliyor.
<laughs> Evet ama kibarca yapsın. Kibarca çıkarsın o gazı. Buyurun.
Oğlum sen nerede tanıştın bu adamla lan? Herif süper.
Vallahi ben de bugün tanıştım Bahattin abiyle. Meğer benim uzaktan akrabammış. Böyle şeyi duyunca, benim bekarlığa vedamı duyunca kalkmış gelmiş sağ olsun.
Şşş, o değil de delikanlı. Sizin böyle bir arkadaş vardı böyle ufak tefek böyle adı İbo böyle minnak böyle.
Geldim geldim.
Ha geldi.
Geldim. Oh,
Oğlum İbo nereden buldun lan onu?
ha, kanka yan odadan geçiyordum. Mini mini bir bar görmüştüm. Pencerenin önünde aldım onu üzerime cik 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 içeriz diye yolda giderken açıldı. Hepsini içtim bak boş kaldı.
Oh be! Oh be!
Bir mini bar beni kesmiyor kanka.
Oğlum ben size kesmeyen bir şey daha söyleyeyim bak. Sen evlen...
Ama bak bu ses oldu mu çok böyle?
Nesi var?
Böyle bir ses hayır. Daha böyle erkek tok ses.
Oğlum kesmem bir şey daha söyleyeyim lan ben.
Tok bir ses bul yani. <laughs> Nasıl mı?
Böyle.
Ama bu bıyıklar.
Böyle mi?
Evet tok. Tok bir ses tok.
Tak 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 tak.
Evet. Çalıştın mı tipe şu an?
Oğlum bak sana bir şey söyleyeyim böyle mi?
Evet.
Böyle.
Hayır hayır kalın ve kalını.
Ha?
Kalın, rahat edebileceğin kalın bir ses bul kendine.
Tamam. Ben deneyeyim, sesler arasında geçişi deneyeyim.
Tamam. Beğendiğimizde kalalım.
Oğlum ben sana kesmeyen bir şey daha söyleyeyim mi? Ha? Bak sen yumurta gibi çocuksun lan. Sen hep sahanda mı oynayacaksın? Biraz da deplasmanda oyna. Kimse gülmedi lan.
Anladım.
Anlamadınız mı sahan?
Ben,
Yumurtayı kırdın sahan. Hani aynı sahan deplasman.
ben anladım.
Anladın şakayı.
Anladım ben şakayı.
Anladın. Ceviz kıracağı gibi çocuksun lan sen.
Bahattin abi sen bana mı yürüyorsun?
Ya! Yok be delikanlı be. Sen boş ver Bahattin abi. Şaka yapıyor be oğlum. Şaka yapıyor be. Şş, bebeler bakın arka odalar çok güzel. Manzara falan oradan ondan sonra hep beraber odalarda <laughs> manzaralar oraya bakın yardırın hadi. Hadi yavrular.
Ay vallahi var ya, tam hayalimdeki gibi bekarlığa veda partisi.
Hadi.
Çocuklar hadi gidip yastık savaşı oynayalım lan.
Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum hadi.
Yastık savaşı! Yastık savaşı!
İnanılmaz olacak, inanılmaz bir gece sizi bek...
Ya affedersin ama Burcu yani böyle olur mu ya? Ya böyle erkek taklidi olur mu? Anlayacaklar neredeyse. Ya çok rahatsız oluyorum Burcu ya.
Ya kızım ne bileyim ya. Erkek taklidi yapacağım diye sekiz fasikül ansiklopedi okudum ben.
Ay iyi de Burcucuğum yani bu kıskançlık işini çok abartmıyor musun?
Kızım bekarlığa veda gecesinde beni aldatıyor mu aldatmıyor mu öğrenmem lazım ya. Neresini abartmıyor muyum? Kıskançlık mı bu? Bir şekilde öğrenmem şart.
Yok, yok. Hayır bu direkt manyaklık Burcucuğum ya. Ya ben senin niye aklına uydum ki geldim buralara? Girdim bu hareketlere ya. Saatlerdir büyük dayımı gözlemlemiş gibi davranıyorum. Çok bunalımdayım Burcu ya. Bana bak, ben İbrahim'e çok güveniyorum ayrıca. İbrahim değil halt karıştırmayı, çöpü karıştıramaz. Parmağını sokup burnunu karıştıramaz be. Mesela Adriana Lima geldi.
Buna asılıyor tamam mı? Bu böyle bunu turist sana Topkapı Sarayı'nı tarif eder ya. O kadar salaktır de.
Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Sus şimdi gerizekalı.
Şaka yaptım ya. Adriana Lima diyorum. Hani gelecek şey diyorum.
Ha, tamam tamam. Ondan sonra ben de kızlar var ortamda. İnanılmaz bir eğlence. Futbol. Pele var ya dün akşam inanılmaz bir gol attı. İnanılmaz bir şekilde maç. Şahaneydi. Gençler nasıl geçti ya? Mekanı beğendiniz?
Abi çok teşekkür ederiz ya. Ortam çok güzel gerçekten. Ama ortamda bir şey eksik.
Bak gördün benim eksikliğimden bahsediyorum şu anda.
Abi buldum. Ortamda kız eksik, kız yok. Kız çağıralım. Evet evet iki kız çağıralım, eğlenelim. Hazır yengen de yok. Kendimizi vuralım eğlenceye. Ne dersin Hüseyin ha? Şey yaparız. Kızlar gelir kız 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 güleriz ha. Kızdırmayın beni kızlara kız kız kız. Çok kızdım şu anda. <laughs>
Gebertirim seni be!
Lan bu ses. Bu, bu iyi tanıdık mı? Yoksa lan yoksa.
Yok, yoksa ne lan? Yoksa ne?
Bak.
Cengiz abine sen ne demek istiyorsun lan? Yoksa ne? Ha?
Ha?
Ne diyeceksin sen? Açık konuşalım, ne diyeceksin? Ha?
Ha?
Bir dakika, Cengiz kim ya? Mahmut değil miydi abinin adı?
Hayır lan, Cengiz. Ona doğdu, sağ kulağına Cengiz'i fısıldadılar, sol kulağına Mahmut'u. Anladın? M C, M C.
Ben.
M C vay M C M C. Güzel isim var M C. Bana bak çok iş yaparsın ortamlarda. Seni kızlarla tanıştırayım ne dersin? Kız var çünkü. Ben, bende kız çok.
Ne bana kızmaz ya. Sen çok mu iyi anlıyorsun kızlardan yavrum? Habire kızlar mızlar. Çok mu meraklısın kızlara hocam?
Ya anlamam mı ya? Kız benim yaşam biçimim. Kız, kız benim için bir felsefe yani, bir görüş.
Bak ya.
Ben hayata kız gözüyle bakarım, anlatabiliyor muyum? Hele de yengen yoksa ben ortamlarda böyle Isparta'ya tayin çıkmış arı gibi uçarım böyle kız. Böyle kız diye böyle gelirim böyle. Tık kalırım böyle zzz. Kız anladın mı yani ha? Sen bana takıl, takıl.
<laughs> Takılacağım ben sana çöp kamyonu gibi. Ondan sonra...
Hadi be abi, oturmaya mı geldik ya? Bu gece senin bekarlığa veda gecen abi. Hadi biraz arsızlaşalım.
Evet. Aa!
La oğlum ne bu? Ne, ne bu bağırıyor? Komşuları rahatsız edeceksin. Sessiz ol biraz.
Abicim çağırdım, partine geldik. Eğlenmek bizim de hakkımız. Öyle değil mi adoslar?
E doğru söylüyor tabii canım, eğlenelim ya.
Evet ya.
Evet.
Doğru diyor ya.
Haksız mıyım abi?
Doğru da eğleneceksin ya sen
Bir şeyler yapalım, evet doğru söylüyorsun Hüseyin.
La benim mı geldik, oturmaya mı geldik?
bekarlığa veda edeceksin.
Tabii ki oyna bir şey yap ya.
Tamam lan çok pis gaza geldim. Hadi eğlenelim. Böyle çok pis çılgın, bir takım çılgınlıklar yapalım hadi.
Aa, çılgınlıklar yapacak. Adamın dibi. Adamın dibisin sen be. Adamın dibisin. Nasıl çılgınlıklar yapacaksın lan sana? Karı kız mı çağıracaksın ha? Ne yapacaksın onlara?
Ya
Kıpız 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 kıpız. Are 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 are. Hallum hallum. Ha bunları mı yapacaksın kızlara? Yapacak mısın?
abi kesinlikle öyle şeyler yapmayacağım, emin olabilirsin. Kızımız falan filan yok ya. Daha daha çılgın şeyler böyle.
Amcamları arayıp işletelim mi lan telefonda? Çok güleriz ha? Nasıl? Ya da okey atak mı lan? İskambil oynayalım, İbo ile Beneş. Ama yok lan İskambil olmaz ya.
Ya.
Burcu kızıyor kağıt oynamama. Çünkü kumar kötü bir şeydir. Üf, en iyisi oturalım.
Ya bırak! Ne okey ya? Kızları çağıracağız, oturtacağız, yuvarlak şişe çevirmece oynayacağız. Kıpız kıpız hallumla. Ha?
Abi ne şişe, şişe çevirmesi? Bahattin abi kurban olayım çevireceğin şey kırılacak, bir tarafımıza bakacak. Sen, sen nasıl akrabasın ya? Küserim ha.
Ya Hüseyin, gelme ihtimali olan bir kız varsa Allah aşkına gelsin be abi. Yani şu kara tahlim, kör bahtım bir dönsün be abi. Ha? Yalvarırım. Yıllardır yani karşı cins bana karşı be abi. Bak bu Bahattin abi karı kız işinden anlıyor galiba. Öyle değil mi abim? Ha?
İnanılmaz, inanılmaz anlarım ya ben karı kız içinden. Bak sarışın kadın gelir, yüz metre ileriden geldi bir metreye. Derim bu sarışın. Esmer gelir. Ama nasıl esmer biliyor musun? Hep esmer, esmerlikten ölüyor öyle. İnanılmaz. Bakıyorum senin anan baban esmer, doğru çıkar. Bir tane gelir turuncu, inanılmaz değişik turuncu. Yeşil gelir, böyle bir şey yok.
Bak, adam boyacı gibi görüyor musun? Bütün renk skalasına hakim. Bahattin abi sen kadından anlıyorsun. Ben de anlıyorum. Beraber çapkınlık yapalım. Doğru söylüyorsun bak abicim.
Oğlum şey, lan, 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 lan. Oğlum sana da birini ayarlayalım mı lan? Ha? Kıpız kıpız, ha?
Ya yok ya saçmalama Bahattin abi, ben öyle kızmız falan istemem. Ben Burcu'yu seviyorum, evleneceğim.
Yok. Aha, kapı çaldı. Birini mi bekliyorduk ya? He? Kim geldi?
Oğlum, Bahattin abiniz var ya, sizi inanılmaz bir sürpriz yaptı.
Ay!
İnanılmaz biri gelecek lan buraya.
Bir şey söyle, ablamlar mı çağırdın ya yoksa? Ablamlar gelirse çok sevinirim ha şu an.
Ya Dombil, senin var ya dibin düşecek. Sen var ya uzun kabına sığmayacaksın.
Allah'ım.
İnanılmaz biri bak, gör bak, getiriyorum.
Yemin ediyorum kesin halamlar geldi ha.
Yok ya.
Anam halamlar gelse de halaya tutuşsak şurada ne kadar eğlenirim biliyor musun?
İnşallah halamlar gelmiştir kardeşim.
Ay.
Eğlenirim.
Ah. He, hanımefendi terlediyseniz sırtınıza havlu koyan mı?
İsterseniz ben size masaj yapabilirim. Size biraz masaj yapabilir miyim? Azıcık masaj böyle.
La eline koluna hakim ol la!
Bu taktı bana ya.
Hayır, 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 hayır. Hayır, buna izin veremem. Lütfen. Ya bacım sen ne yapıyorsun? Niye geldin öyle erkeklerin içinde çok acayip hareketler yapıyorsun? Lütfen sen git. Ee, evine git. Biz erkek erkeğe eğlenmekten son derece memnunuz bacım. Sen lütfen git.
Ya sen var ya ne muhteşem bir adamsın ya.
Yahu bu adam adam değil, şeytan! Melun! Böyle adam mı olur ya? Çık, çık, çık içinden çık şeytan!
Ya ne saçma sapan hareketler yapıyorsun? Ben Burcu'ya aşığım kardeşim.
Ya sen ne muhteşem bir adamsın ya. Sen var ya benim için yaratılmışsın lan.
Nasıl yani?
Yemin ediyorum var ya anan seni benim için doğurmuş. Gel lan buraya.
Bahattin abi! Bahattin abi yapıyor! Bahattin abi ne?
Aa! Burcu!
Burcu ya! Gel buraya öpeceğim.
Ay Burcu bıyıklarım batıyor ya.
Senin de bazı huyların batıyor.
Affedersiniz bir saniye. Bu Bahattin Burcu'ysa o zaman bu Mahmut. Mahmut! Mahmut yüzüme bak.
Ha yeter, ha yeter, ha Mahmut.
Yeter! Seni çok yanlış tanımışım yeter. <laughs>
Bundan sonra benim uzamdan üç dakikalık bir ayrılamazsın. Anladın mı canım?
Ne olur bıyığın çıkar öyle ayrıl.
Bir saniye daha.
Lan oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun manyak herif?
Yahu ne bileyim, herkesin içinden biri çıktı. Belki de onun içinden de platonik aşkım Buse çıkar dedim.
Ya oğlum saçma sapan iş yapmayın. Mesut al yengenleri, ablayı da al, aşağı inin hadi siz hazırlanın. Biz ortalığı toparlayıp taksi çağırıp geliyoruz hadi.
Tamam ama geç kalma, tamam mı? Ha, tamam.
Tamam tamam geç kalma.
Evet, sonra
Öyle yapma, çirkin oluyor yapma tamam hadi.
Şişt, sakın geç kalma İbrahim. Bak üç dakika içinde aşağıda ol yoksa.
<laughs> İbo çak. Oğlum yemin ediyorum yeterin mesajlarını okumasan şu kumpastan haberimiz olmayacak da. Ulan var ya ne çakalsın sen. Çok şık hareket. Oğlum öyle bir kıvama getirdim ki yemin ediyorum bundan sonra ömrü billah kıskanmaz beni Burcu.
Hop kıs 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 nasıldım? <laughs> Oğlum yeter de beni biraz daha kıskansın, biraz daha sahiplensin istiyordum. Böyle çok iyi oldu, çok da iyi güzel oldu.
Ben neyse. Koş koş hadi koş.
Geldim aşkım, çok mu merak ettin beni?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.